Bu ne gürültü? Koridorda konuşmayın.
Her okulda bir adet kel müdür yardımcısı bulunur. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özenle seçilirler. Kafalarının üzerindeki saç yoksunluğu o mevkiye gelebilmek için ne kadar çile çektiklerinin bir sembolüdür. Her daim sinirli olurlar.
Alın şu çöpü şuradan.
İbrahim doksan sekiz.
Ne? Hocam iki puanı nereden kırdınız ya? Ben sabahlara kadar çalışmıştım. Hepsini tam çözdüm ya. Olmaz hocam, tüm denklemleri ezberledim.
Her sınıfta bu soruyu soran sinir bozucu derecede çalışkan bir çocuk her zaman vardır.
Kırmızı kalemle yazdım sonuçları.
Bütün sınıf gizli gizli ona sinir olduğu için içlerinde büyüyen kinlerini teneffüste birbirlerine dalarak giderirler.
elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.
Bir öğretmen derse ilk on beş dakikasında gelmezse ders düşer. Bu kural müfredatta yazmaz. Ama öğrenciler arasında bir efsanedir. Dersin on altıncı dakikasında gelen öğretmen, öğrencilerin yırtıcı bir çita gibi kapıdan fırlamalarına engel olamayacaktır.
Sınavdan elli alsam, hoca da sözlüğe yüz yüz verse.
Her sınıfta not hesaplamaktan ders çalışmaya vakit bulamayan bir öğrenci türü bulunur. Bunlar sulak ortamlarda yetiştikleri için gevşek olurlar. Yazılılardan kaç alırlarsa alsınlar, sözlülerde yüz alacaklarına dair inançları tamdır. Dayaklıklardır.
Evet arkadaşlar, sınav başlamıştır.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Eski bir inanışa göre bu soru bir sınav esnasında sorulmazsa bütün öğrencilerin başına büyük bir talihsizlik gelir. O yüzden bir öğrenci salak yerine konulmak pahasına da olsa bu soruyu sormalıdır.
Vereyim ki beş.
Hocam, biz arkadaşla tuvalete gidebilir miyiz?
Kız öğrenciler lavaboya en az iki kişilik gruplar halinde gitmelidir. Gruptan ayrılan, tek başına lavaboya giden kız öğrenciler ağır bir şekilde dışlanarak cezalandırılır.
İkinizin sınav kağıdı da aşırı derecede birbirine benziyor. Kim kimden kopya çekti çabuk söyleyin. Yoksa ikinize de sıfır veririm.
Lisenin gizemli ve egzantrik topraklarında ne olursa olsun arkadaşlar satılmaz, gammazlanmaz. Öğretmenler geçici, arkadaşlık kalıcıdır.
İkimiz de kopya çekmedik hocam. Sadece sınava birlikte çalışmıştık.
Ya, demek öyle. O yüzden ikinizin kağıdında da Murat'ın okul numarası yazıyor. Ha?